Paradoxonometry, István Orosz'un İstanbul'da şu anda hazırlıklarını tamamladığımız kişisel sergisi. Bir kelime oyunundan ortaya çıkan bir sergi başlığı aslında Paradoxonometry. Aksonometrik perspektif István Orosz'un işlerinde sıkça ele aldığı bir durum, bir konu. Bunu daha çok paradoksal bir anlatımla buluşturuyor. Bir ifadeyle betimlemelerini gerçekleştiriyor. Bu ikisinin birleşiminden Paradoxonometry ismiyle kişisel sergisini gerçekleştiriyoruz. Geçen sene Ankara'da bunun startını verdik, Güler Sanat Galerisi'nde. Bazı yeni işlerle beraber şimdi İstanbul'a taşıyoruz. Aksonometrik perspektif özellikle mimarlık alanında kullanılan bir perspektif çeşidi. Kaçışsız perspektif olarak da bilinir. István bunu eğlenceli bir şekilde algı oyunlarıyla da besleyerek bir taraftan sanatsal bir şölene dönüştürüyor bir bakıma. Bu sergide grafik sanatçısı István Orosz'un gravür baskı işlerinin yanı sıra ilk defa bu kadar geniş kapsamda ahşap işleri bir araya geliyor. Ahşap nesneler ismini verdiği. Bu nesnelerde de yine üç boyutlu algı yaratıyor sanatçı. İki boyutlu düzlemde aslında renk ve biçim oyunlarıyla farklı açılardan yaklaştığınızda, baktığınızda yine yakınlık ve uzaklık durumuna göre farklı görüş ve görüntü ortaya koyuyor işlerinde. Bu ahşap nesneler serisinde doğal ahşap parçalarını çeşitli geometrik kesimlerle bir araya getiriyor. Bunların bir kısmını akrilik boyayla boyuyor. Bir kısmında ahşabın kendi rengi kalıyor. Bir kısmında da zaten zamanla bu renk değişimi üzerinden bir okuması var sanatçının. 28 Mayıs'a kadar açık kalacak kişisel sergi. Bütün İstanbul sanatseverleri izlemeye, bu eğlenceli sergiyi görmeye davet ediyorum.